Merhaba, ben şimdi size e, yükselen başakların iki bin yirmi iki yılı boyunca e, tutulmalar üç ve dokuzuncu aksında olacak Boğa ve Akrep Burcu'nda. E, Satürn yıl boyunca zaten altıncı evde olacak. Jüpiter yılın ikinci yarısında e, burç değiştirerek Balık burcuna geçecek sizin yedinci evinize. E, şimdi ben sizin ilk önce e, tutulmalardan bahsedeceğim. E, tutulma iletişim alanında oluyor. E, seyahatler alanında oluyor. Kardeşler, kuzenler yakın çevre alanında olacak. Uzak ülkelere gitmek isteyebilirsiniz. Uzaklarda yaşamak ve orada öğrenim görmek isteyebilirsiniz. Veya da kardeşlerinizin hayatında bir değişiklik olabilir. Bekarsa evlenebilir kardeşiniz. Çocuğu yoksa çocuk sahibi olabilir. E, ticaret işleriyle uğraşmak istiyorsa ticaret işleri yapabilir. Araba almak istiyorsa araba alabilir. Siz de alabilirsiniz. E, öyle bir düşünceniz varsa. E, uzak yerlerde eğitim almak isteyebilirsiniz siz veya kardeşleriniz. Bir iş kurmak istiyorsanız kardeşlerinizle bilgi, birlikte kurabilirsiniz veya uzak ülkelerde bir yerde e, bir anlaşma, bir sözleşme yapabilirsiniz. Yani yurt dışıyla falan veya da e, oturduğunuz şehir değiştirerekten e, yeni bir şehire geçebilirsiniz. E, komşularınız değişebilir. E, yeni bir ev e, eve geçme şansınız olabilir buradan geçerken, Kuzey Ay düğümü dokuz ve üçüncü evden geçerken. E, Satürn zaten yıl boyunca sizin e, altıncı evinizde olacak. Burası düzenli yaptığımız işlerdir, günlük yaptığımız işlerdir. Satürn burada geçerken bizi düzen, e, düzene sokar ve şimdiye kadar yapmadığımız işlerimizi bizim için yavaş yavaş ilerleterek yapmamızı zorlaştırır ve bize o işi mutlaka yaptırır. Buradan çıkarken e, biz kendimizi e, daha böyle e, işimize tutkun, ondan sonra bütün işlerimizi halletmiş bir şekilde çıkarız. E, burada evcil hayvanınız varsa bu evcil hayvanın da e, ilgili sorumluluklarınızı almanızı ister veya da yoksa evcil hayvanı aldırmak ister size. E, günlük yaşamınızda biraz sıkıntılar yaratır ama Satürn buradan geçerken de e, günlük e, yaptığınız bütün işlerin e, çok güzel olduğunu görürsünüz ve de bu size tutkal görevi görür. Ondan sonra o işiniz sizinle ilgili e, çok güzel e, sonuçlar verir. E, bir de sağlığınızla ilgili bir sıkıntı varsa, şimdiye kadar ilgilenmediyseniz bu sağlığınızla, o sağlığınızı da e, gün yüzüne çıkararak sizin burayla ilgilenmenizi ister. O sağlığınızı da düzene sokar Satürn.
Ee, burada yaptığınız işler biraz zor olabilir Satürn e, altından, altıdan geçerken sanki e, o iş sizi böyle dünya yıkılmış da altında kalmışsınız gibi zor gelebilir. Ama Satürn eğer ki gereğince yaptıysanız size ödüllerini de verir buradan çıkarken. E, sonra Jüpiter yılın ikinci yarısında burç değiştirerek sizin yedinci evinize geçecek, Balık burcuna. Evlilik gibi bir düşünceniz varsa birden bir bakmışsınız, imzayı atmışsınız ve evlenme yoluna doğru gitmişsinizdir. Evlilik kurdurabilir size e, Jüpiter buradan geçerken. Sosyal çevrenizle genişlemiş ve ortaklarınız, ortaklık kurmuşsunuzdur. E, bilgili insanlarla beraberlik olabilir Jüpiter buradan geçerken. Geniş bir çevreye girebilirsiniz. Çevrenizdeki kalabalıkların yeni bir projeniz varsa onlarla destekleyebilir ve size e, o projenizde yardımcı olabilir. Eşten gelen e, gelirler e, artabilir buradan geçerken. E, bir yedi aksı ben ve sen aksı oluyor. E, mesela e, şimdiye kadar flört ettiniz. Buradan geçerken Jüpiter sizi evlendirmiş olabilir Jüpiter. E, birinci evden e, bakıyor çünkü. E, yedinci eve ortaklıklarınız olabilir. Bu ortaklıklarda çok güzel imzalar atabilirsiniz. E, sekizinci eve girerken de Jüpiter bu ortaklıklardan neyse artık e, çok güzel gelirler olabilir. E, çünkü e, sene sonuna doğru e, Jüpiter Koç burcuna girecek. E, imzalar, ortaklıklar, e, bunların hepsi olacak. Ortaklıklarla ilgili çok güzel gelişmeler olabilir yıl sonuna doğru. E, yani sizi koruma görevi yapıyor Jüpiter burada. Büyütüyor, evlendiriyor, e, ortaklık yaptırıyor, e, işlerinizi sorumlu halde yapmanızı sağlıyor e, ve e, kardeşlerle ilgili e, bir işte yapabilirsiniz burada. E, iki bin iki, iki bin yirmi ikinin genel olarak yorumu bunlar da arkadaşlar. İyi yıllar, hoşça kalın size.